Herkese merhabalar. Bugün sizlere kasnak nedir ve nerelerde kullanılır onu açıklamaya çalışacağım. Kasnak, üzerine kumaş gerdirilerek işleme yapılan bir gereçtir. Diğer bir adı da gergeftir. Kumaş gerilerek çalışma yapıldığı zaman daha düzgün ve muntazam bir işleme yapılır. Eğer kumaş tekniğine uygun gerilmemişse işleme muntazam olmayacaktır. Sayılarak yapılan işlemelerde kasnak ya da gergef ile gerilen kumaşın en ve boy iplikleri kolayca sayılabildiğinde ürün daha kısa zamanda biter. Kasnak ile germe en çok kullanılan yöntemdir. 4 adet kasnak bezine ihtiyaç duyulur. Eğer kasnağın iç ve dış çemberi arasında fazla boşluk varsa iç çemberine ekstrafor sarılabilir. Ya da evinizde bulunan patiska, Amerikan bezlerinden 1,5 santimetrelik şeritler hazırlayarak iç çemberine sarabilirsiniz. Böylelikle aradaki boşluğu biraz olsun giderebilirsiniz. Kasnağınız gererken iç çemberin üzerine işleme kumaşını yerleştirip işleme kumaşının üzerine 4 adet kasnak bezini yerleştirip üst çemberi de üzerine koyarak sıkıştırın. Kasnak hala gergin değilse kasnak bezini de tutarak kumaşı en ve boy yönünde gerdirelim. Özellikle kumaşın en ve boy iplikleri yönünde gerdirmemiz gerekiyor. Kasnak bezi hem germe işleminin iyi olması hem de işleme yaparken kumaşımızın kirlenmesini önler. İyi gerilmiş bir kumaşta işleme daha net ve kısa sürede biter. Kasnak ve kullanıldığı yerlerle ilgili kısa bilgi vermeye çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.